Evet arkadaşlar, yeni bir videomuzdan karşınızdayız. Ee, bugün Spider-Man Hero üç ikinci bölümünü oynuyoruz. Ee, ilk bölümü çok izlenen, en çok izlenen videom o oldu. Kanalıma gidip bakın. Ee, hasta olduğum için bir süredir video atamıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden sizlere böyle ara sıra video atmaya başladım şimdi. Uzun süreden beri okula gidemiyorum. Ee, galiba okuldan kaptım hastalığı. O yani o yüzden pek fazla video atamadım. Ama şimdi videolara başladım. O yüzden yani şimdi atıyorum videoları. Oyunumuza şimdi başlayalım. Arkadaşlar şurada küçük bir terapi gördüm. Hemen onları gideceğim. Ama buna bu sefer hayır ben. Arkadaşlar bu arada Spider-Man'in kostümü şaka mı? Neyse, gel gel. Nereye gidiyorsun ayıp? Gel. Gel babacığım. Gel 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 gel. Hayırdır? Hepimiz onu biliyorum ama. Hop. Oğlum sen kimsin lan? Hop arkadaşlar bunlar. Ya şu ara pardon. Şu reklamlar çıkmasın ya. Şuna şöyle çıkacağım ya. Arkadaşlar şöyle bir fotoğrafımızı çekelim. Şundan şöyle. Kahramanımız burada diye. Arkadaşlar pek fazla da bağıramıyorum. Sesim gelmiyorsa üzgünüm. Hasta olduğum için. Size böyle videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden yani bu video biraz kısa olabilir. Arkadaşlar bakın. Çok güzelim be. Harikayım. Ya bunu şimdi bununla ne alakası var? Uf. Kafayı yiyor bu oyunlar yüzüne. Kaç dakika olmuş ki? Neyse. Daha ödevleri yapamadım. Şöyle bir kitap okuma var. Arkadaşlar size ödevleriniz normalde ne oluyor? Yorumlara yazın. Yani bizimki çoğunlukla bizim ders kitabımızdan veriyor hoca. Sizinki neyden veriyor?
Bu- Bizim sınıftan bazıları ödev yapmıyor şey diye, hastayım diye. Ama ben çok çalışkan bir öğrenci olduğum için derslerimi sürekli yapıyorum. Şurada minik bir koşu. Bu benim ayrı... Ya bak şurada gıcık oluyorum. Arkadaşlar kusuruma bak. Ya bak arkadaşlar pardon. Pardon, biri artık atmayın şunları. Sessiz alacağım en sonunda ya. Arkadaşlar çok güzel değil mi bu şeyi? Şundan geleceğim işte. Ya şöyle size karakterlere bakın. Bazı... Tamam. Arkadaşlar e, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Artık görüşmek üzere diyorum ve bay bay.